Yok götürmez ya.
O kovan güzelmiş ama. Baskınmış abi. Bu işlemin adı ne abi?
Zayıf arıyı güçlendirme.
Heh, zayıf arıyı güçlendirme, evet.
<laughs> Zaten bu da zayıf yani şey değil de.
Gene de ondan iyi. Şundan.
Arı sokacak kendine mukayyet ol kardeş.
Bir tane beni soksun istiyorum ya aslında. İyi geliyor ağrılara, sızılara. Her ilkbaharda yapıyor mu abi bunları?
Neyi?
Bu güçlendirme, şerbetleme.
Ya kardeş şimdi şerbetleme yapmazsan arıcılık ölür, biter. Anladın mı? Şerbetleme yapmadın mı arı ölür. Yani ben şerbetleme yapmadan arıyı geliştirdim diyen yalan söyler.
Evet.
Boğulup ölmezler mi diyorlardı? Ölmezler.
Ya kim diyor onu diyeyim?
İzleyicinin biri ilk defa gördük herhalde. Boğulup ölmezler mi diyordu. Onlar kendi yaptığı mum mu abi?
Ya üzerine merdiven yapıyorlar bunlar yukarı çıkması kolay olsun diye. Ben de bundan gıcıklanıyorum.
He.
Ya neyini söyleyeyim kardeş?
Arı ne zaman bal yapmaya başlıyor abi?
Ya şimdi arı şu an acı bahar. Diyelim ki burada yayla sezonu veyahut da bir çiçek, ballı çiçek başladı. Ballı çiçek artık bitmeye başlar. Bahar yaşlanmaya durduğu zaman o zaman arı stoğa girer. En çok da gün gene geri döndüğü zaman.
Yani
He, en çok da öyle olur. Ha yalnız bazen de şöyle olur. Mesela Diyarbakır orada 3 kilo gidiyorlar. Orada onlar nefel diyorlar da. Orada ne yapıyor? Arı el atıyor. 3 kilo açmadan el atıyorsun sen oraya. Arı uçuyor uçuyor petek işliyor. Niye diyor? 3 kilo yarıya geçmeye başladı mı arı yavruyu keser, stoğa girer. Ya durum böyle yani. Arı bizden doğayı daha iyi biliyor.
Şimdi peteğe döktüğün zaman arı daha çabuk
Alıyor.
alıyor. Buraya temizliyor. Ne diyor? İşte bir sürü şey var. Ha, arı satanlar için şu an arısını kuvan dolduran, kat atan bile var. Arı satan için iyi. Ama ben bal alacağım diyorsa şu an kovanı doldurdu katlı arılar. İyi bir yer buldurmazsam hiç verir. Yaylaya varır ola gider. Benim kendi yapıma göre. Ama bunun içinde adam tam dopingçiler var mesela. Onların arıları da farklı. Bizim arılara versen onu oğla gider anasını satayım. Onları gitmez.
O çıtalar ayrık kalsa ne olur abi? Şunlar. Birleştirmesine göre.
Ayrı kaldım arasına şey yapar. Arasına ayrı petek yapar.
Hmm.